Parafonksiyonel alışkanlıklardan belki de en sık rastladığımız parmakların emilmesidir. Parmak emme genellikle baş parmağın emilmesi şeklindedir. Nadir de olsa diğer parmaklarını emen çocuklar da vardır. Parmak emme ön açık kapanış, hatta üst çenenin öne doğru fırlaması ve üst keser dişlerin e, önde konumlanması gibi ciddi ortodontik etkileri olan bir alışkanlıktır. Parmak emmeyi üç döneme ayıracak olursak, sıfır üç yaş arası dönemde çocuğun bebeklikten kalma alışkanlığının devam ettiği, uykuya dalarken ya da diş çıkarırken parmaklarını emdiği gözlenebilir. Bu dönemde alışkanlık çocuğun diş gelişimi tamamlandıktan sonra kendi kendine ortadan kaybolur. üç yedi yaş arası dönemde, bu dönemin ilk yıllarında özellikle üç buçuk dört yaşa kadarki dönemde eğer alışkanlık bıraktırılırsa dişlerde oluşmaya başlamış olan bozukluklar kendi kendine düzelebilir. Ancak eğer alışkanlık uzarsa, yedi sekiz yaşta da devam edecek olursa bu durumda diş hekiminizin hazırlayacağı bir takım yardımcı apareyler ile mutlaka tedavi edilmelidir. Bu apareyler sabit ya da hareketli olmak üzere iki tipte hazırlanabilir. Kullanılacak apareyin tipine, çocuğun alışkanlığının şiddeti ve alışkanlığı bırakma isteğine göre ebeveynle birlikte karar verilir. Aparey uygulanımı ile başarılı sonuçlar elde edilmektedir. dokuz yaş ve sonrasında uzamış parmak emme alışkanlığında ise çocuğun psikolojik durumu değerlendirilmeli. Bu durumda multidisipliner, yani çeşitli doktorların da bir arada bulunduğu bir yaklaşım sergilenmeli. Çocuk psikolojik destek de almalıdır. Artık bu dönemde geri dönemeyecek bir ortodontik etki oluştuğu için, yani dişlerin yapısı ve çenesel e, ilişki bozulduğu için çocuk mutlaka ortodontik tedavi dediğimiz tel tedavisini görecektir.